Şimdi bir hadis-i şerifini okuyayım. Bu da epeyce, bilmiyorum yapıyor musunuz, okuyor musunuz? Müezzin okuyor, siz dinliyorsunuz ama faziletini kaçırıyorsunuz. İnşallah bundan sonra kaçırmaz. Makıl İbni Yesar radıyallahu anh rivayet. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu. Her kim sabahladığında üç kere Euzu billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim. Müezzin okuyor ya. Ha, aynı. Peşinden Haşr suresinin sonundan üç ayet. Bir rivayet dört ayet. Hadiste Hüvallahülleziden aşağı geçiyor. Bazı rivayetlerde Levenzella'dan aşağı geçiyor. Biz Levenzella'dan okuyoruz. Hüvallahülleziden okusa da aynı sevabı alır. Vekkelallahu bi seb'ine elfe melek sallûne aleyhi hattâ yumsiye. Bak Resulullah ne buyuruyor? Allah bu ayetleri okuyana yetmiş bin melek görevlendirir. Allah Allah. yetmiş bin melek sırf bunu okuyana. Başka işi yok. Akşama kadar ona dua ederler. <laughs> Allah Allah. Akşam okusa sabaha kadar ona dua ederler. İbadet zikirlerin sevabını ona yazarlar. Ve immâte fidâlkel mâte şehîdâ. Bu Haşr suresinin sonunu okuyanlar o gün ölürlerse şehit olarak ölürler. Akşam okurlarsa o gece ölürlerse şehit olarak ölürler. Resulullah buyuruyor, ümmetimin şehitlerinin ekserisi yatağında ölenler. Ne büyük müjdedir. Ama çoğunuz okuyor musunuz? Çoğunuz okumuyorsunuz. Levenzelna ne kadar mühim. Ebu Umame radıyallahu teala rivayet ediyor. Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, her kim gece veya gündüz Haşr suresinin sonunu okursa, o gün veya o gece ölürse fakat evcebe lehul cennete, cenneti kendisine vacip etmiş olur. Allah Allah. Bu da müjdesi var. Enes radıyallahu anh rivayetiyle Resulullah buyuruyor. Her kim Haşr suresinin sonunu okur, o gün ve gece ölürse küffir anü kullu hatiyet. Yaptığı bütün günahlar silinir, dökülür. Allah Allah. Bu Haşr suresinin sonu. İsmi Azam Allah'ın en büyük ismi nerededir? Resulullah buyurdu Haşr suresinin sonundadır. Üç kere sordular Haşr suresinin sonu. Söylemedi hangi isimdir. Ama sayılıyor değil mi? Ar-Rahmanur-Rahimul Melikul Kuddûsü's Selamul Mü'minul Müheyminul Azizul Cebbarul Mütekebbir. Hep Esma-i Hüsna. Değil mi? Onlarda şifre gizlidir işte ya. İnşallah bir de Euzu billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim üç kere başında dendiği zaman da şeytanın şerrinden de muhafaza olur. Allah ona özel bir melek görevlendirir ki nasıl yabancı deveyi havuzdan kovarlarsa bir melek de şeytanı o adam başından öyle def eder diyor Allah Allah. Bu da büyük bir dahi üstüne müjdesidir. Bu mübarek ayet-i kerimeler başındaki eûzüyle beraber Haşr suresinin sonundan Dua kitabının yüz elli, yüz kırk dokuzdan başlıyor. yüz elli, yüz elli bir, yüz elli ikide en son okunuşu. on kere okursanız o da çok faziletlidir. Euzubillahissemi'il alimi mineşşeytanirracim. on kere bu eûzü'yü on kere. Peşinden levenzenle okursanız o da daha faziletlidir. Bu Allah'a sığınmak şeytandan on kere yapan daha şeytan ona yol bulamaz Allah'ın izniyle. Sabah akşam onun da rivayetini yazmışız. Nasıl okuyacağınızı buradan öğrenirsiniz inşallah. Başından bu eûzü'yü en az üç kere, en fazla on kere peşinden bu ayet-i kerimeler. Cep kitabında Levenzenla'dan yazdım. Burada huvallahullezi hadis öyle geliyor. Cep kitabında Levenzenla'dan yazdım, çıkacak inşallah. Onunla da amel edebilirsiniz. Allahu Teala İnşallah öleceğimiz gün gecede nasip eylesin. Bu kadar senedir okumaya çalışıyoruz. Allah öleceğimiz günde de nasip eylesin. Beş tane hassası var. Birincisi yetmiş bin melek görevlendirilir. İkincisi o gün o gece ölürse şehit olarak ölür. Üçüncüsü Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini ihya etmiş olur. Ki en büyük fazileti budur. Çünkü bir sünneti ihya eden yüz şehit sevabı zaten alıyor. Dördüncüsü o gün o gece şeytanın şerrinden muhafaza olmuş olur. Beşincisi o gün o gece ölürse iman selametiyle ölür, son nefesi garanti kurtulur. Bu, bunu hiçbir Müslüman bırakmasın. Levenzelna. Hani camilerde okunmakla olmaz. Müezzin okuyup bitirirse sen de okuyacaksın. O senin okuduğun sana dinlemek ayrı sevap ama bu faziletler kendi okuyanlara müjde edilmiştir. Allah-u Teala amele muvaffak eyle.